Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefa getirdiniz. 14. hikmetin izah kısmından devam ediyoruz. Yokluk zulmet, varlık ise nurdur. Kainatın manası mutlak varlık olan Cenab-ı Hak ile aşikar olur. Şu halde varlıklara mevcut demek ancak göründüğü yerle alakası bakımından caiz sayılmıştır. Gerçek mevcuda gelince tek hakiki varlık ancak vacibül vücut hazretlerinin zatı olduğundan Cenab-ı Halik ortaksız olur. Şimdi vaktiyle bir Allah dostunun şöyle bir duası var imiş. Diyor ki, Allahümme eşgilni bike ammen sivake. Allah'ım beni senin zatından gayrıyla meşgul etme. Bu duanın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den teberrüken geldiği de ifade olunur bazı kaynaklarda. Cenab-ı Hak zatı, sıfatı, sıfatları, esması ve fiilleriyle var. Şimdi bir zatın böyle dua ettiğini duyunca bir başka yerde iki arif sohbet ediyorlar. Birisi diğerine diyor ki, efendim falanca duasında şöyle diyor. Allah'ım beni senden gayrıyla meşgul etme. Hakikatte gayr diye bir şey yoktur. Başı yokluk, sonu yokluk olan şey bugün var gibi de yapsa hakikatte yoktur. O zaman bu dua ne manaya gelir? Zaten ondan başka bir şey yok ki. Niye böyle bir dua etsin? O zaman o diğer arif zat buyuruyor ki, Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatları da zatının yanında gayr gibidir. Beni senden gayrıyla meşgul etme demek, esma ve sıfatınla bile meşgul etme, zatınla meşgul et demektir. Bunu biraz şöyle somut kılma adına belki teşbihte hata olmaz diyerek şöyle bir misal verilebilir. Şimdi karşımda sevgili Batuhan var. Üstündeki gömlek Batuhan'a ait bir şeydir. Ama gömlekle meşgul olduğumda Batuhan'la meşgul olmuş olmam. Ayağındaki ayakkabı da ona ait bir şeydir ama onu ifade etmez. Şu an üstünde taşıdığı için ona dair bir şeydir. Bir şeyin onu taşıyana dair olmasıyla bizzat o olması arasında fark vardır. Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatı da zatının yanında gayr gibi kalmaktadır. Şimdi burada izah kısmında şuraya kadar okuduğumuz meseleyi Açma adına bu misalden bahsettim. Diyor ki, kainatın manası mutlak varlık olan Cenab-ı Hak ile aşikar olur. Mutlak varlık Cenab-ı Hak'tır. Gerisi yoktur. Hak'la aşikar olmaya muhtaçtır. Yani vardır ama varlığının ispatı için Cenab-ı Hak olması icap eder. Ancak o şekilde aşikar olur. Şu halde varlıklara mevcut demek ancak göründüğü yerle alakası bakımından caiz sayılmıştır. Yani bir şeyin mevcudiyeti Cenab-ı Hakk'ın oradaki tecellisiyle alakalıdır. Devam ediyoruz. Gerçek mevcuda gelince tek hakiki varlık ancak vacibül vücut hazretlerinin zatı olduğundan Cenab-ı Halik ortaksız olur. Cenab-ı Hakk'ın bir ortağı yoktur. Çünkü alemde varlığın bir kısmı kainatın yaratıcısıyla, bir kısmı mahlukat ile kaim değildir. Mahlukatın mevcud olmamasının manası, varlığın mümkinat ile kaim olması demek olmayıp, belki bizatihi vacibül vücudun zatı ile kaim olan ve harici eserlerin mebdei ile tefsir edilmiş bulunan hakiki vücuda mümkünatın bir taalluk çeşidiyle bağlı olmasıdır. O zaman diyor ki müellif, şöyle belki izah etmeye çalışabiliriz. Yaratılmış olan şeylerin mevcud oluşunun manası kendi kendileriyle var olmaları demek değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'a, yani hakiki vücuda bir alakayla, bir şekilde bağlantıyla bağlı ise onun varlığından söz edilebilir. Devam ediyoruz. Ve bu alaka da Allah'ın ilminde sabit olan eşyanın ezeli hakikatları üzerine ilahi tecelli cilvelendiğinde görüşlere menzil oluşudur. Tecellinin keyfiyeti ise ancak sırların alimi hazretlerine malum olup akıl sahibi fertler için meçhuldür. Yani kainatta var olan şeye var diyebilmemiz için Cenab-ı Hakk'ın onda tecellisi gerekmektedir. Cenab-ı Hakk'ın onlarda tecellisi yoksa onlar yokluktan ibarettir. Yokluk karşısında nuru, yani varlığı barındıran bir şeydir. Ama bu tecellinin ne şekilde olduğunu irfan sahipleri sezerler, hakikatini ise bir tek Cenab-ı Hak bilir. Eşyanın yaratıldığı demde ne şekilde Cenab-ı Hakk'ı tecelligah oluşunu hakkıyla bilen gene Cenab-ı Hakk'ın bizzat kendisidir.
Hadid suresi 4. ayeti celleyi okuyacağız burada. Nerede olsanız o sizinle beraberdir. İlahi müjdesinin temin ettiği yakınlık ve beraberlik dahi cevherin cevhere ve arazın araza yakınlığı kabilinden olmayıp bu mevzuda yer, mahal ve mekanın bir dahli bulunmamak suretiyle yalnız tesir ve teessür olarak yorumlanır. Değil eşyanın üzerindeki tecellinin keyfiyetini anlamak, nerede olsanız o sizinle beraberdir ayeti cellesindeki onun bizimle beraber oluşunu anlayabilmek için dahi yer, mahal, mekan, bütün bunları bir kenara bırakıp cevherin cevhere, arazın araza yakınlığını unutup bütün bunların dışında tesir ve teessür olarak keyfiyeti kendince meçhul bir birliktelikle Cenab-ı Hakk'ın nerede olursak bizimle beraber olduğunu idrak etmek gerekir. Şimdi bu şekilde 14. hikmeti bitirdiğimiz anda belki şunu söylüyorsunuz: İyi de biz pek bir şey anlamadık. O zaman bana da şunu söylemek düşüyor. Size bunu anlatan da zaten çok bir şey anlamadı. Çünkü merhum Necip Fazıl Kısakürek'in anlamak yok çocuğum anlar gibi olmak var. Akıl için son tavır saçlarını yolmak var. Beytinin anlatmaya çalıştığı mevzulardan biriyle karşı karşıyayız. İnsan bir şeyleri diliyle ifade etmeye, aklıyla anlamaya çalışabilir, anlatmaya çalışabilir. Ama ötesinde öylesi şeyler vardır ki onlar günü geldiğinde Cenab-ı Hak lütfederse yaşatılır. Yaşatıldığı vakit dilerse onu dile de döktürür, dilerse dile de döktürmez. Eserin sahibi İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri bu hakikati tatmış olmak itibariyle eserini de bu şekilde yansıtmıştır. Hakikat ehlinin hallerinden bahseden bir hikmet olduğu için anlayamamamız, anlatamamamız, anlatsak da anlasak da hakkıyla anlatıp anlayamadığımızı itiraf etmemiz doğaldır. Cenab-ı Hak günü geldiğinde bu hikmette bahsedilen güzelliği, lezzeti, bütün o varlıktaki Cenab-ı Hakk'ın